Gillette Kurumsal Futbol Lig Metin Tan sezonu çeyrek final maçlarında Unilever ve Mey Diageo takımları karşı karşıya geliyor. Yanımızda Unilever takımının takım kaptanı Yiğit Taşkın ve başarılı oyunculardan Orhun Eksin var. Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Artık her maç final. Maça nasıl hazırlandınız? Hedefler neler? Orhun, önce seninle başlayalım.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Öncelikle organizasyon için sizlerin özelinde emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. İlk röportajım diye. Yani bizim için iyi geçiyor diye demiyorum. Gerçekten çok güzel bir organizasyon. Yani hem istatistikler olsun, röportajlar olsun, kurumsal lig sayfası olsun, sevdiklerimiz, yakınlarımız ilgiyle takip ediyor. O yüzden çok teşekkür ediyorum herkese tekrardan. Biz evet 6-6 ile başladık. Aslında Yiğit abi daha önce söylemişti. Biz yeni bir takımız. Yani bu turnuvada aslında kendimizi denemek için girmiştik ama çok güzel gidiyor şu an için. Ya bizim için önemli olan keyif almak, sportmence, sakatlıksız maçlar geçirmek. Şimdi de öyle ilerliyoruz. Bu aynı şekilde finale ve şampiyonluğa yürümek istiyoruz. Bu maçı da inşallah kazanacağız. Teşekkürler.
Kaptan, senden de görüşlerini alalım.
Evet. Bugün aslında biraz eksiklerimiz var ama yine iddialı bir takımla sahadayız. Rakibimiz de çok güçlü bir takım. Güzel maç olacağına inanıyorum. Hava biraz sıcak. İnşallah sakatlıksız, kazasız bitiririz maçı. Rakiple ilgili de şunu izledik tabii bütün maçlarında. Hani böyle bizim oyun stilimize en çok benzeyen takım bence. O yüzden izleyenler de bayağı keyif alacaktır bu maçtan. İki takıma da başarılar. Hak eden yarı finale çıkar inşallah.
Takım moral motivasyon olarak çok iyi. Turnuva hayatımız boyunca ilk defa olmamız gereken yerdeyiz. Doğru taktik, doğru antrenmanlar, doğru teknik heyetle birlikte doğru işler başarıyoruz. İnanç olarak fazlasıyla kendimize eminiz. Geçen hafta çok zor bir maç geçirdik. Çünkü hazırlanmadığımız yerden çıktı. Kırkpınar güreşlerine çıktık. Futbol oynayamadık maalesef. Neyse, sonuç olarak biz kazandık. Ama bu hafta rakibimiz iyi. Güzel analiz ettik. Ona göre hazırlandık. İyi bir maç olacağını düşünüyorum ve centilmenlik içerisinde olmasını diliyorum. Başarılar diliyorum.
Sizden de görüşlerinizi alalım.
Mental olarak iyi hazırlandık. Artık hani tekniğin, taktiğin çok konuşulacağı bir tarafta değiliz. Artık en az hata yapan kazanacak. Bir tur üst tura geçecek. Mental olarak iyiyiz. Ekip olarak iyiyiz. Takım olarak çok iyi hazırlandık. Artık bu turu geçip yarı final sonra finale çıkmak istiyoruz.
Ufuk Hocam, sizden de görüşlerinizi alalım.
Volkan Hocam'ın dediği gibi, gerçi iki Volkan Hocam var <laughs> baktığınızda. Aslında çok iyi hazırlandık. Buradan artık kaybetmek istemiyoruz baktığımızda. Yani saygı duyduğumuz takımlar her zaman olduğu gibi kendilerine de saygı duyuyoruz. Biz burada almaya geldik, kazanmaya geldik ve artık finali de yaşamaya geldik. Artık bizim için her maç final. Dolayısıyla başarıp kazanıp bütün her şeyi bitirmek istiyoruz.